Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün peynir yapacağım. Köy sütümüz var burada. 1 kilogram 250 gram köy sütümüz var. Bunu güzel bir kaynatıp peynir yapacağız. Önce ocağımızı açıyorum. Sadece bize bir adet limon gerekiyor peynir yapmamız için. Kaynadıktan sonra limonunu ilave edeceğiz. Sütümüz kaynamaya başladı. Bir adet limonumuz var. Bunun suyunu sıkacağım. İçerisine ve peynirimizi yapacağız. Sütümüze limonumuzu sıktık, süzüyoruz. Artık kesilmesini bekleyeceğiz. Kesilmeye başladı. Şimdi bunu bir miktar kaynatacağız birkaç dakika. Daha sonra kapağını kapatacağız. Yarım saat dinlenmesini sağlayacağız. Gördüğünüz gibi sütümüz kesildi. Bu alt suyunu dökmüyoruz. Hamur işlerinde, çorbada kullanıyoruz. Çok çünkü faydalı, vitaminli bir suyu var. Gördüğünüz gibi iyice sarardı, kesildi. Gayet güzel oldu. Bir adet limon küçük boy sıktım ve harika bir peynir oldu. 1-2 dakika daha kaynatıp hemen kapatıyorum. Daha çok kaynarsa peynirimizin rengi kızarır, güzel olmaz. Arkadaşlar tamamen peynir oldu içerisindeki süt. Ocağımızı kapattım. Şimdi üzerini bir tülbentle kapatıyorum. Tülbentle kapatacağım üzerini ve yarım saat bekleyeceğim. Güzel temiz bir tülbentimiz vardı. Bunu buraya aldık ve bekleyeceğiz. Şimdi peynirimizi süzeceğiz. Şahane bir peynir oldu.
Gördüğünüz gibi bayağı da bir bereketli çıktı. Çünkü sütümüz çok fazla değildi. Bu peynir altı suyunu makarnada, çorbada, hamur işlerinde kullanalım. En vitaminli, en faydalı kısmıdır. Ve ben bunu buradan alacağım. Güzelce bir sıkıştıracağım. Biraz daha soğusun arkadaşlar. Peynirimizin yapımı bitmiştir. Şimdi donmasını bekleyeceğiz. Suyunun süzülmesini. Peynirimiz yapıldı, hazır. Çok da güzel oldu. 300-350 gram kadar bir peynir elde ettik ki bu çok güzel, bereketli çıktı. Süt çok güzeldi. Bu çok faydalı, tertemiz yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.